Depremin psikolojik boyutunu konuşacağız. Klinik psikolog, psikoterapist Fundem Ece konuğumuz. Geçmiş olsun.
Evet, tüm ülkemize e, gerçekten çok içler acısı. Ne zamandır bunu takip ediyoruz, izliyoruz, elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz ruh sağlığı çalışanları olarak da. E, ama bir yandan da tabii bir bütün olmanın da mesajlarını sürekli vermeye çalışıyoruz. Bu bütün olmak derken de işte biraz önce bahsettiğiniz de işte yanlış bilgiler yaymak değil, bu şekilde bilgi kirlilikleri yaymak değil, gerçekten bütün olmaktan bahsetmeye gayret ediyoruz. Gerçekten ülkece her birimize geçmiş olsun öncelikle.
Şimdi tabii deprem psikolojisi çok farklı bir psikoloji.
Evet.
E, Hepimizi etkiliyor ama yaşayanları çok daha farklı etkiliyor. Yaşayanlar biliyor gerçekten.
Hı hı.
Bir şok etkisi yaratıyor, korku, kaygı, hepsi iç içe. Bize bir aktarabilir misiniz? Yani o an ne oluyor?
Evet. Bir kere zaten bir şok etkisiyle karşı karşıya kalınıyor. Düşünsenize sıcacık yatağınızda yatıyorsunuz.
Hı hı.
Belki kafanızda bambaşka şeyler var. Birisinin yarın ne pişireceği var, diğerinin kredilerini nasıl ödeyeceği var, diğerinin çocuksa ya da işte ergenlik döneminde bir bireyse ders çalışması ya da arkadaşıyla ne oyun oynayacağı varken ya da derin bir uykudasınız, aynen öyle.
Ya da derin bir uykudasınız.
Bambaşka bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Ne olduğunu anlamıyorsunuz. Yani biraz önce de hani iyi bir haber e, aldık işte, ufaklık kurtarıldı ama şok etkisindeydi değil mi?
Evet.
Bir şey anlamıyor ne olduğunu. Çünkü gerçekten işte şok dediğimiz durum.
Hatta bir çocuğumuz neler oluyor diye sorma ihtiyacı duyuyor. O şaşkınlıkla belki dün geceyi de uyuyarak geçirdi ve uykusundan uyandı kurtarılırken.
Tabii, tabii. Yani belirsizliğe tahammülsüzlüğümüz çok yüksekken hiç e, hani öngörülemeyen aslında ve bir yandan da hani evimizden, canımızdan olduğumuz bir süreçle karşı karşıya kalındığı tam bir şok etkisi denilebilecek bir durum.
Evet.
Ve bunun sonrasındaki psikoloji, belki biraz buraya değinmek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bu durum oldu. İlk bir genelde insanlar bu tarz travmatik e, durumlarda, işte doğal afetler olsun, kayıplar olsun, buralarda bir e, önce anlamlandıramazlar. Hatta inkar ederler. Yok canım bu benim başıma gelmemiştir gibi tepkiler verilebilir. Ya da hiçbir şey olmamışçasına bazısı kahkaha atabilir, bazısı çok fazla ağlayabilir. Bu tepkilerin hepsi bu süreçte normal.
Normal.
Öncelikle bunun altını bir çizelim. E, çünkü kimse kimseyi de bu noktada lütfen yargılamasın. Yani bunlara da e, sizler de şahit olmuşsunuzdur. İşte neden bu kişi böyle tepki veriyor ya da neden bu bunu yapıyor değil, hayır. Aksine daha aslında şefkat göstermemiz gerekiyor böyle anlarda, yani bu tepkilere karşı da.
Ve e, sonrasında o inkar etme, o şok etkisinden sonra e, ne yapacağım, bu benim niye başıma geldi hani e, gibi bir serzenişte bulunma da olabilir.
Kayıpları varsa özellikle.
Kayıpları olabilir, bazen inancını sorgulayabilir insanlar, bazen de diyebilir ki ben çok şanssızım diyebilir. Bunların hepsi de normal. Tamam mı? Buraya da bir parantez açmış olalım. Kimse kimseyi yine yargılamasın demek gerekiyor. Çünkü bu tarz yargılayıcı paylaşımlar biz psikologlar çok fazla gördükçe sosyal medyada gerçekten içimiz yanıyor. Çünkü orada uğraşılan şey bambaşka ama algının bu şekilde olmaması gerektiğinin altını hazır buradan çizmiş olalım. Bir diğer şey, kişiler e, tamamen kendi içerisine çekilmeye başlayabiliyor. Yardım isteyemeyebilirler o sırada. Ne ihtiyaçları olduğunu öngöremeyebilirler. Çevresindeki kişilerin sosyal desteği çok önemli burada. Yani yakınlarınıza bir fayda sağlamak istiyorsanız eğer bu noktada işte afette mağduriyet yaşamış kişiler ya da yakınlarını kaybeden kişiler e, bu acıyı küçümseyecek söylemlerle destek sağlamamak gerekiyor. Bu da çok önemli. Bunu da altını bir yandan çizelim. Çünkü ya baksana yan evdeki ne neler olmuş, yakınını kaybetmiş, sen hadi yine iyisin gibi, onun acısı daha büyük, seninkisi küçük gibi söylemler.
Teselli verdiğini düşünerek.
Evet, iyi niyetle yapıldığının farkındayız ama bu fayda sağlayıcı olmuyor.
Hı hı.
Ondan bir şey söyleyecekken, hatta buna yine sosyal medyayla da ilgili de parantez açalım, aynı şey. Ya da sosyal medyada bir paylaşım yapacakken kişi o söylediği şey bu kişiye fayda sağlayıcı mı, gerçekten katkı sağlayacak mı? Bu soruyu kendisine sorarak adım atarsa e, o zaman gerçekten o bilinçle ilerlemiş olabiliriz. E, ve kişinin iştahında kesilmeler olabiliyor, uykusuz kalmalar olabiliyor. Burada ne olursa olsun hani her şeyin kontrolünde olmalıyım. Orada belki enkaz altında kalmış kişiler bir şey içemiyorlar, yiyemiyorlar, ben de yememeliyim deyip kendisini de kişi cezalandırıcı bir tutumda bulunmamalı. Çünkü bu şekilde fayda sağlanmaz bir kere o tarafa bir katkı olmaz. Aksine kişilerin de kendi bireyselinde iyi, en azından fiziken ve mental olarak iyi olmaları gerekiyor ki fayda sağlayıcı olabilsinler. Eğer çevresindeki kişiler böyle bir iştah kesilme, uykusuzluk gibi durumlar fark ediyorlarsa da hemen bir sakinleştiriciler, bir şeyler kesinlikle verilmemesi gerekiyor. Bu geçici bir süreç. Bir yandan da bunun da altını çizmiş olalım buradan. Çünkü ne olursa olsun tamam hemen sana bir sakinleştirici e, diyen kişiler de olabiliyor. Bu doğru bir şey değil. E, üzüntü duygusundan çok fazla kaçınan e, bir toplumuz.
Evet. Hele ki bu kadar şiddetli bir depremde peş peşe yaşanan depremler olunca korku, kaygı haliyle çok daha şiddetli olabiliyor.
Evet. Tabii, tabii. Yani bu olumsuz duygular, böyle e, büyük kayıplar, yaralılar varken yaşanması çok anlaşılır. Bir yerde o olumsuz duygulara da hayatımızda yer vermemiz gerekiyor. Çok üzücü. Yani bunun sonrasında sonuçları biraz önce bahsettiğiniz gibi işte konuşuyorum bizim de ekibimizle, uzman arkadaşlarımızla, uykularım kaçıyor diyor mesela. Yani bunu illaki ona maruz kalan kişi değil, bunu izleyen, yakınları olan kişiler de aynı şekilde travmatize olabiliyorlar. Burayı da göz ardı etmeyelim.
Hı hı.
E, ve bu duygulara da yer vermek çok önemli. Yani birlikte bunları anlatmak, paylaşmaktan kişiler kaçınmamalı.
Hı hı.
Eğer bir üzüntü duyuyorsa, kaygıları varsa, korkuları varsa bunları ne kadar çok dile getirirse o kadar aslında bir paylaşım olacak ve hafiflemeye başlayacak kişi.
Hı hı. Burada bir virgül koyalım. Evet, deprem psikolojisini değerlendirmeye devam ediyoruz. Psikolojik etkilerini uzman klinik e, klinik psikolog e, konuğumuz Fundem Ece. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi e, aslında daha önceden de depremi yaşayan, yaşayanlar başka bölgedeki e, bir başka depremle tekrar belki de e, o güne dönüyorlar ya da acıları tazeleniyor, değil mi? Yani buradan da şunu anlıyoruz, belki kolay kolay atlatılamıyor.
Evet, şu soruları çok fazla aldım bu birkaç günde. Yani bu durum nasıl atlatılır?
Hı hı.
Tam da dediğiniz yerdeyim. Atlatılamaz. Ama kabul etmek durumundayız. Bir yerde hayata devam etmek durumundayız. Ve bu izleri çalışmak da durumundayız. Çünkü sonrasında biraz durum stabilize olduktan sonra tabii ki şu andaki hala arama kurtarma çalışmaları devam ediyor, yardımlar devam ediyor. Umarım ki herkesin koşulları daha iyi bir hale geldikten sonrasında ki etki nasıl ortaya çıkacak? Çünkü önceki depremleri atlattım, biz bunları da yaşadık diye konuşurken aslında o sohbet ortamında bile gözleri hala dolu dolu olan kişileri görüyoruz ki bu tam da işte böyle bir durum oldu. Çok iz bırakan, hala o hissiyatı yoğun yaşadığımız bir durum oldu. Ne olursa olsun göz ardı edilmemeli buradaki hissiyatlar. Yani bunları mutlaka travma alanında uzmanlaşmış psikologlarla çalışmak çok önemli.
Hı hı. Neler yapılıyor peki? Şimdi devlet de devreye giriyor tabii bu noktada.
Evet, evet.
E, çalışmalar nasıl yürütülüyor? Yani o bölgedeki insanlara nasıl bir destek sunuluyor?
Hı hı. Şöyle akut bir çalışma zaten yürütüyoruz ruh sağlığı çalışanları olarak da özellikle travma alanında e, gruplaşmış psikologların bulunduğu e, oluşumlar var diyeyim size.
Ve burada bizim de mesela şu anda kırkı aşkın bulunduğum kurumda terapistimiz var. Travma alanındaki uzmanlar burada elini taşın altına koydu ve herkes ilk başta o acil, akut durumda bir danışmanlık hizmeti vermek, en azından oradaki o kaygı oranı çok yüksek olanları daha stabilize etmek ya da işte çocuklar tek kaldıysa, şimdi farklı yaş gruplarının tepkileri de farklı olabiliyor.
Hı hı.
Onlarla daha farklı belki hikaye okuma çalışmaları yapmak gerekiyor çocuk yaş grubuyla bu durumu aktarırken. Çünkü somut algılıyor çocuklar bizim kadar.
Evet, ben de tam onu soracaktım. Çocuklara nasıl anlatacağız? Bu da e, soru işareti.
Evet, evet.
Çünkü onların dünyaları bambaşka.
Hı hı.
E, depremi e, hissetmeyen, yani depremi yaşamamış çocuklar bile ister istemez konuşulduğu için, tüm ülkenin gündemi olduğu için e, merak ediyor.
Tabii.
Ne oluyor, ne bitiyor?
Hı hı hı. Evet, buraları biraz hikayeleştirmekte ya da oyuncaklar kullanarak aktarmakta fayda var. Çünkü biraz daha evet bu durum yaşanıyor. Yani işte evde kaygılanıyorsunuz, oturup bir şeyler, haberler alıyorsunuz, kayıp haberleri duyuyorsunuz. Oturup ağlarken gözyaşınızı odanızda silip sonrasında salona gelip çocuğunuza hiçbir şey olmamış gibi davranmak da faydalı bir şey değil. Çünkü çocuk bu sefer olayların farkında, her şeyi fark ediyorlar bu arada. Ee, ama işte bir orada ağlayan bir anne baba sesi duyuyor ama gelince karşısında gülüyor gibi bir pozisyonla karşılaşırsa bu çocukları da dağıtır. Olayları mümkün olduğunca dediğim gibi hikayeleştirerek, oyunlaştırarak aktarmakta şu anda hani buna maruz kalmamış ama seyirci kalmış, yani işte televizyon açık kalmıştı, denk geldi çocuğum böyle bir görüntüye, ne yapmalıyım? İşte uykularına yansıdı bu durum. Hani bir an önce o tarafı oturup tekrar açık iletişimle ailelerin konuşması, bunu biraz daha dediğim gibi hikayeleştirerek çalışmakta fayda var, onu söyleyebilirim. Ama oradaki çocuklarla çalışırken de yine bu tarz metotlar kullanıyoruz.
Hı hı.
Çünkü onlar şu anda o dilden anlıyorlar. Yani dilleri oyun oluyor. Olay evet hiç oyun olacak bir durum değil. Ama çocuklar o dilden anlıyor. Ondan onların çocuk olduğunu unutmadan müdahaleler yapmaya gayret ediyoruz afet alanında. Gençlerle daha farklı çalışma yürütüyoruz. Yetişkinlerle daha farklı yürütüyoruz. Herkes kendisine özgü çünkü yaşadığı durum, hissettikleri, aklına gelen şey. Yani bazısı evimden oldum, ben şimdi nasıl geçineceğimi düşünürken birisi, bir başkası canımdan oldum, ne yapacağım ben artık hiçbir şeye yaramam deyip bir depresyona çekilebiliyor. Bir başkası, izleyen birisi çok yoğun kaygılanıp bugün uyuduğum yerde yarın başıma ne geleceği belli değil kaygısını güdebiliyor. Herkes kendisine özgü biricik bir şekilde çalışmaya gayret ediyoruz.
Evet.
Yani ekipler oluşturduk bizler de.
Ee, çok daha fazla kaygılanan, e, soğukkanlılığını da koruması çok zor insanın tabii. Yani örneğin duyuyoruz, çok fazla korkan insan da var.
Evet, evet.
E, kalp krizi geçirebilen. Yani o psikolojiyi hazırlamak mümkün mü kendimizi biraz da olsa?
Hı hı.
Yani depremle de yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor.
Yani hı hı.
Nasıl olabilir?
Evet, bu durumlar olmadan öncesinde buna dair eğitimler oluşturulmalı kesinlikle. Doğru söylüyorsunuz. Yani biz hep psikologlar olarak şeyi söylüyoruz, yani her bilinçli birey bir terapi desteği almalı. İlla ki bir mesele olmasına gerek yok. Önleyici sağlık hizmeti gibi düşünebilirsiniz diyoruz.
Yaşamadan önce de belki, evet.
Yani belli bir meseleyle karşılaştığınızda daha dirençli olabilin, daha dayanıklı olabilin bu tarz durumlara mahiyetinde söyleyebiliyoruz. E, ama tabii bu tarz durumlarla baş başa kalındığında kişiler, hatta şokun içerisindeyken ya bir dakika ben ne hissediyorum, e, sonrasında bu beni nasıl etkiledi onu insanlar fark edemeyebiliyor. Sonrasında işte üzerinden birkaç ay geçiyor ve işte e, onu düşünen sosyal destek dediğimiz e, birisi, aileden birisi olabilir, bu bir dostu olabilir ya da çalıştığı ortamda birisi olabilir. Bak depremden sonra e, sen hiç toparlayamadın, normalde işte cıvıl cıvıl birisiydin ama e, artık e, yüzünün beti benzi gelmedi kendine, bir destek alsan mı deyince anca birisi geliyor ve adım atıyor, göremeyebiliyor insanlar haliyle. Ondan dediğiniz şey çok yerinde, yani önleyici bir şekilde de e, terapi desteği almak çok kıymetli buralarda.
Evet, öncesinde de belki yani travma sonrası stres bozukluğu olarak mı adlandırıyoruz bu durumu?
Hı hı, hı hı.
Deprem sonrasında yaşananları.
Evet tabii.
Sonuçta bir travma değil mi?
Evet, deprem çok büyük bir travma. Ee, ve tabii travmayı yaşaması kişilerin de değişkenlik gösterebiliyor. Ee, yani bu işte kulağına çalınan birisi travma sonrası stres bozukluğu yaşamaz diye bir durum yok. Ee, evi, bacası, her şey yıkılan birisi de çok yoğun bir travma yaşayacak diye de bir durum yok.
Hı hı.
Yani orada da yine dediğim gibi buradaki dayanıklılık oranı e, ve işte sosyal destek e, koşulları, e, kaybın e, oranı vesaire birçok şey değiştirebiliyor kişinin iç dünyasına nasıl yansıdığı.
Kişiden kişiye değişen bir durum.
Ama tabii travma sonrası stres bozukluğunda e, kişinin birçok şeye etkilenebiliyor. Buradan anlayabiliriz bunları mesela işte uyku kalitesinde ciddi anlamda düşüşler olabiliyor.
Hı hı.
Hatta uykusuz kalma ya da aşırı uyku. Yani o bir kaçınma yöntemi gibi uykuya kaçtığını görebiliyoruz.
Belki seslere karşı duyarlılık.
Evet.
Yani bir, e, gürültü de e, olabiliyor bazen deprem anında.
Tabii, tabii. Yani önceki e, yaşanılan depremlerden sonra çok derin uyurdum ama şimdi çıta pıta uyanıyorum Fundem Hanım diyen danışanlarım aklıma geliyor bu noktada.
Hı hı.
E, hassasiyet daha artabiliyor. Eğer ebeveynse buna maruz kalan kişi çocukları için e, kaygılanabiliyor. Hani kendisini de bir kenara, kendimi de bir kenara koydum, çocuklarım için endişe duyuyorum diyenler olabiliyor.
E, iştahına yansıyabiliyor kişinin, iş yapışına yansıyabiliyor. Yani haliyle e, gün içerisindeki yaşam kalitesini ciddi anlamda etkilediğinde biz hani travma sonrası stres bozukluğu yaşanabiliyor diyoruz ama bu üzeri, bu olayın üzerinden biraz vakit geçmesi, yani onun biraz stabilize olması, kişinin en azından temel ihtiyaçlarını sağlayabilecek, işte yemek, uyku, barınma gibi ihtiyaçlarını bir düzenledikten sonrasında bu sefer hala işlevselliğinde bir mesele varsa evet o zaman travma sonrası stres bozukluğu yaşıyor olabilir o kişi diyoruz.
Hı hı. Evet. Ee, az önce değindiniz çok kısa ama onu biraz açmak gerekiyor belki. Sosyal medyadaki bu bilgi kirliliği, yani olay e, sıcakken henüz paylaşılan e, asılsız e, bilgiler, yani e, paylaşımlar, dezenformasyon.
Hı hı.
E, bu da çok e, etkiliyor değil mi yani insanların psikolojisini?
Evet. Kesinlikle öyle. Çünkü artık sosyal medya elimizin altında, işte telefondan hemen bakıp kısa bilgi, kısa ve öz bilgiye ulaşma ihtiyacı kişilerde var. Ama tabii asılsız bilgiler de çok fazla burada yer alıyor.
Hı hı.
Yani açıp işte haberlerden izlemek yerine orada takip ettiği kişinin paylaşımına bakma ihtiyacı olabiliyor. Ama kişinin yazdığı şey burada mümkün olduğunca işte belli ideolojilerden uzak olması lazım ya da işte komplo teorileri kurulabiliyor. Bu kişinin aklını daha çok bulandırabiliyor. Şu andaki gündem bu değil ki, şu andaki gündem birlik ve beraberlik sağlayıp nasıl fayda sağlayabiliriz?
Evet.
Ondan sosyal medyadaki bu tarz hani işte şu olsaydı böyle olurdu falan gibi söylemler şu anda fayda sağlayıcı değil. Hani bunu paylaşan kişiler de yapmasın ki, aksine işte mesela işte görüştüğümüz oradaki mağduriyet yaşayanlardan sadece suyla ilerleyen, nereden yemek alacaklarını bilmeyen kişiler var. Eğer çok iyi bir kitlesi varsa o kişinin bu tarz işte kurgular yapacağına yemek bölgelerini paylaşabilir. Daha çok kişiye ulaşmasını istiyorsa fayda sağlayıcı ya da işte birçok materyaller, ihtiyaç listeleri oluşturuldu. Bunlar toplanılıyor, götürülüyor. Bu tarz şeylerde destek yerleri, işte büyük şehirlerde toplanılan alanlar oldu. Bunları duyurabilir kişi. Yani fayda sağlayıcı şeyleri e, takip edenlerin de takip etmeleri, e, fayda sağlamayan, bir dakika burada işte görüşü karışıyor ya da bu benim kafamı bulandırıyor denilen şeyleri de kenara koymaya çalışmalarını tavsiye edelim.
Onu bir süzgeçten geçirmekte fayda var.
Tabii, tabii.
Yani çünkü sosyal medyaya da ihtiyacımız var. Bazen oradan öğreniyoruz bazı şeyleri de ama çok fazla e, yanlış e, aktarımlar da olabiliyor.
Tabii, tabii.
Şimdi evreleri var dediniz.
Çok doğru.
E, tabii bir zamana, süreye yayılıyor. Ne kadar sürede e, biraz olsun e, iyi hissedebiliyor kendini insan?
Hı hı. Tabii, yani tabii bu kişiden kişiye değişkenlik gösterebiliyor. Hani net, stabil bir şey değil ama olay geçtikten sonra zaten bir kişinin hani e, hem sağlık durumunu toparlaması hem e, o temel ihtiyaçlarını sağlaması vesaire bir vakit alacak ama bir altı ay geçmesi önemli ki sonrasında e, evet orada zaten e, destekler de çok önemli bu sürede. Hani geçsin altı ay dedik ve e, devam etsin hayatına gibi bir şey değil. Orada yine destekleyici çalışmalar yapması çevresinin de güvendiği çevresinde önemli.
Çevrenin, yakınlarının da evet yaklaşımı.
Bu arada ilk etapta kişiler kapalı alanlara giremeyebilirler. Ee, ya da işte e, yeni bir şeye maruz kalacakken işte bir ortama girmeleri gerekir, yeni görüşmeler yapmaları gerekir. Buralarda kaygı uyanabilir ama bunun hani bir kaçınma yolu olarak e, değil, aksine yine güvendikleri birisini yanına alarak ilerleyebilirler burada. Bunun mümkün olduğunca hani üzerine gitmeleri için de ufak ufak sosyal destekler ama baskıcı bir şekilde değil, daha anlayışlı ve empatik bir tutumda olursak o kişileri daha çabuk aslında kazanabiliriz diyebilirim.
Hı hı.
Bir yandan da evreleri var dedim. Evet, ilk etapta işte o şok evresini biraz konuştuk başında. Sonrasında bir inkar evresi var ve e, bazen e, insanlar sonrasında bir e, depresyon evresi de geçirebiliyor. Yani işte isteksiz, hayattan her şeyden kopmuş, hele, hele bir de kayıp varsa e, ben elimden bir şey gelmedi, benim gücüm ne ki zaten deyip kendisini değersiz ve yetersiz hissedebiliyor.
Evet. Kendini suçlayabiliyor ya da belki çocuğunu geride bıraktı, kendi kurtuldu ya da tam tersi.
Evet, evet. Aynen öyle. Yani keşke ben ölseydim onun yerine diyen çok fazla zaten görüntülerde görebiliyoruz buralarda. Ee, böyle bir depresyon evresi de olabiliyor ve sonrasında bir kabullenme evresi e, ne geçiş oluyor? Evet, bu durumu yaşadım. Bazen bu evreye hiç geçiş olamayabiliyor. İşte o işlevselliğin bozulduğu, o depresyon döneminde çok takılı kalınırsa diyeyim.
Hı hı.
E, o zaman mutlaka ama mutlaka bir destek alınması gerekiyor. E, kişi bunu fark edemiyor. Bunun altını bir daha çizelim bence. Çünkü kişi bunu fark edemeyebilir. E, ne olacak işte uykum tabii ki kaçacak. Bu kadar zorlu şeyler yaşadım. Yemeği vereyim. Oradaki ölen insanlar da şu an yiyemiyor gibi böyle hani kendisini de biraz önce bahsettiğiniz suçluluk duygusuyla e, sınırlıyor olabilir.
Hı hı.
Burada yine çevrenin desteği çok ama çok önemli.
Evet, yani depremi yaşadık, e, aşamıyoruz bu durumu, bu psikolojiyi.
Hı hı.
Nasıl bir yol izleyeceğiz? Belki hani e, uyarılarda bulunmak istersiniz.
Evet, evet. Yani ne olursa olsun bunu bir kere tamam yaşadım e, olsun deyip bastırmaya çalışmamalı kişi.
Hı hı.
Göz ardı etmemeli, hislerine bakmalı. Yani işte e, korkumu hissediyor, bir kaygımı hissediyor, üzüntümü yaşıyor. Buradaki duyguları paylaşmaktan geri kalmamalı. Biz tabii sosyal destek, sosyal destek diye altını çiziyoruz ama e, sosyal desteği olmayan kişiler de olabilir bu bireyler arasında. Ama bizim gibi uzmanlara ulaşmaktan, yazmaktan geri kalmasınlar. Bazen çünkü farklı şehirlerde olduğunda sanki ulaşılamazmışız gibi gelebiliyor insanlara.
Hı hı.
Bunu da görüştüğümde bu tarz dönüşler aldığımdan biliyorum. Hiç öyle değil. Aksine mümkün olduğunca gerekiyorsa online, artık hani teknolojinin faydasını burada kullanabiliyoruz en azından.
Evet.
Online olarak ulaşıp mümkün olduğunca danışmanlık desteği vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Hani var, var.
Sizin böyle bir çalışmanız var, girişiminiz.
E, o konuda her zaman için ulaşabilirler.
Hı hı.
Hani sosyal desteğim yok, benim e, işte eşim dostum yok ki ben çok yalnızım diyen kişiler de burada lütfen içine çekilmesin. Her zaman için bir uzmana başvursun. Sosyal desteği olan kişiler de yine başvursun. Yani burada her e, keze hitap etmemiz e, çok önemli. Çünkü sosyal desteğim var ama işte annemi babamı üzmeyeyim ya da işte eşimin dostumun daha fazla canını sıkmayayım ya da çok fazla işte üzüntümden bahsettim, işte abarttığımı düşünecekler gibi bu sefer zihninde kişilerin olumsuz düşünceler yer alabiliyor.
Hı hı.
Eğer böyle düşünceleri varsa kişinin paylaşmaktan da kendisini çekiyorsa onun da bir uzmana başvurması gerekiyor. Çünkü artık düşünce boyutuna geçmiştir. Yani daha aslında bedensel kısımdan düşünce boyutuna geçmiştir. Hazır bedensel demişken de buraya da bir parantez açalım isterseniz. Daha hiç kendimizi stabilize edememiş, o olayın etkisiyle ne nefesimizi düzenleyebiliriz, belki el kol e, uyuşmalar olabilir, psikosomatik şeyler dediğimiz, yani psikolojimizin bedenimize yansıdığı durumlarla da karşı karşıya kalabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Birazcık oturup sadece işte ayaklarım şu an yere basıyor, e, bir dakika elimi hissediyorum, nefes alıyorum gibi biraz daha ana çekmeye çalışabilir kişi kendisini. Çünkü bu sefer düşüncelerini de dengeleyemez. Eğer beden duyumlarına odaklanamazsa kişi, kendisini stabilize edemezse ne oradaki kişilere fayda sağlayabilir, çünkü kaygı oranı çok yüksektir, ne de kendi iç dünyasını dengeleyebilir.
Hı hı.
Buralar onu çok karıştırır haliyle.
Evet. Bir yandan konuşmaya devam ediyoruz. Hocam aslında yardımların ulaştırılması noktasında da bazı sıkıntılar yaşanabiliyor. Çok fazla yardım etmek isteyen insan da var tabii. E, Bu nasıl ilerleyecek bu süreç, yani sistematik olarak ya da daha bilinçli?
Hı hı. Tabii. Bu çok önemli çünkü bireysel destek vermeye çalışanlar oldu. Yani ben duramayacağım evimde, gidip orada yardımcı olmak istiyorum deyip e, eline toparladığı birkaç parça eşyayla atılmaya çalışanlar oldu ama hem kendileri zarar görenler hem de iyi niyetli yola çıkmışken aslında e, oradaki bir gruplaşıp hani e, toplumca bu işin uzmanlarının gittiği, e, gidebileceği yerleri de engelleyenler de oldu. Haliyle evet, hani o kişilerin e, iyi niyetiyle ilgili hiçbir şüphe yok. E, ancak burada hayatlarını durdurup yapmış oldukları işleri Tamamen kapatıp, ki bunlar faydalı işlerse, yani hala işte e, yeme içme zincirinde çalışan kişiler olabilir.
Hı hı.
Tabii ki bu üretimler devam etmeli ki faydalar sağlanabilsin. E, ya da işte tutup da bir konaklama, biraz önce e, hani Cumhurbaşkanımız bahsetti. Evet, burada zaten konaklamaya ihtiyaç var. Belki burada kapıları açmak olabilir ama tutup da kendi uzmanlığı olmayan bir şeyi yapmaya çalışması tam da bu e, acil durumda kişinin bir fayda sağlayıcı olmayabilir.
Hı hı.
Ya gruplara katılarak bilinçli bir şekilde yardım eli uzatmak, bunun doğru e, bir alanı e, ya da evet hayat e, bir yerde de burada devam etmeli ki o kişiler de sonrasında biraz önce konuştuğumuz o stabilizasyonu sağladıktan sonra e, güvenebilecekleri, ulaşabilecekleri hizmetleri de alabilsinler diye.
Hı hı. Hı hı.
Yani buradaki aslında o bireysel yardım etmek isteyenlerin e, psikolojisi kesinlikle e, evet ben burada tek başıma e, kendim bir şey yapamadıkça yetersiz hissediyorum.
Hı hı.
E, aklım sürekli orada. E, evet bunun farkındayız ama bir yerde de zarar verici olabiliyor. Ondan bilinçli yardımın altını çizmek çok önemli.
Peki, çok teşekkür ederiz aktardıklarınız için, yayınımıza katkınızdan dolayı.
Ben teşekkür ediyorum.